Selamlar herkese. Bugün bir o kadar kolay ve lezzetli bir tiramisu tarifiyle buradayım. Malzemelerim bu şekilde ve açıklamaya da ekliyorum. Öncelikle kahveden başlıyorum çünkü soğuması gerekiyor. Ben filtre kahve kullandım. Siz granül de kullanabilirsiniz. Kahveyi demlemeye bıraktıktan sonra kremamı alıyorum ve çırpıyorum. Sonra bunu dolaba kaldırıp kahve hızlı soğuması için bir tane borcama aktarıyorum. Şimdi tiramisu kremasını yapıyorum. Önce yumurta sarısı ve şekeri iyice çırpıyorum. Burası çok önemli çünkü içindeki şeker eriyene kadar iyice çırpmanız gerekiyor. Daha sonrasında içine mascarpone veya labne peynirinizi kullanıyorsunuz. En sonunda çırpmış olduğunuz kremayı koyarak miksere bırakıyorsunuz ve spatula ile söndürmeden kremayı karıştırıyorsunuz. Soğuyan kahve şerbetine kedi dillerimi batırıyorum. Fazla suyu elimle sıkıyorum. Daha sonrasında iki kat olacak şekilde tiramisu'mu bitiriyorum. Ben kavanoz kullandım. Hem yemesi daha kolay ve saklaması da bir o kadar kolay. Direkt kapağını kapatabiliyorsunuz. Üzerine kakao eleyebilirsiniz. Kahveyle kakao eleyebilirsiniz. Ben sadece kakao elemek istedim. Afiyet olsun.